Fakir, şimdi seni hapishaneden çıkaracağım. Çabuk gel buraya.
Nereye gidiyoruz söylesene. Çıkart bir de beni buradan.
Gidince öğrenirsin. Şimdi seni hapishaneden çıkarıyorum. Bana teşekkür etmen lazım. Vurma bana. Bana teşekkür etmen lazım dedim, hala bana vuruyorsun. Zaten bu hapishaneden istesen de çıkamazdın. O yüzden peşimden gel. Seninle bir yere gideceğiz. Oo arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ne yaptığımı söyleyeyim. Bugün gideceğiz ve yeni bir parkur yaptım. O parkurda yarışacağız. Parkuru şimdi görürsünüz. Hadi parkura doğru gitmeye başlayalım hızlıca. Gerçekten parkur çok güzel bir parkur. Zaten gidince göreceksiniz. Ben kendim inşa ettirdim ve biraz uzun sürdü. Şimdi fakirle o parkurda yarışacağız. Bakalım kim yenecek.
Arkadaşlar hem beni hapse tıkıyor hem de benden özür dilememi istiyor ve teşekkür etmemi istiyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Zengin ne güzel parkur yapmışsın buraya. Bisiklet parkuru.
Evet fukara, bisiklet parkuru yaptım. Şimdi seninle yarışacağız.
Hepiniz bisiklet yarışına hoş geldiniz zengin şehir sakinleri. Evet, alkış için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yarışmacılarımız buradan bisiklete binecekler ve bu rampadan atlayarak burada puan alacaklar. Mavi su 5 puan, kırmızı 2, beyaz 1 puan. Puanlara göre de buradan sandıkları açıp en son savaşacaklar. Nasıl? Güzel değil mi? Evet, çok teşekkür ederiz alkışlarınız için. Hadi şimdi fazla uzatmadan başlayalım.
Bisiklet yarışması. Zengin vs fakir. Başlayın. Dur sana bir tane vurayım fakir. Ha, ne kadar da vurdum.
Zengin fakire bir daha vursan seni yarışmadan atarım.
Bu hakem de ne sinirli çıktı ya. Bizi az daha yarışmadan atıyormuş ya. Neyse.
Evet, zengin bisikletine bin ve yarışmaya başla. Bu kafamdaki işaret de nedir?
Başlıyorum ben fakir atlamaya. Şöyle gideyim rampaya. Hop. Hop. Hadi be. Kırmızıya atladık be. Fakire yalan söylesek mi acaba?
Suya atlayamadın ki.
Yok. Fakir inanmamış. Neyse. Kırmızıya atladık. En azından.
Evet, zengin 2 puan alarak öne geçti.
Şimdi sıra bende. Şimdi ben atlayacağım. Buradan yeşili seçeceğim.
Evet, fakir bisikletine bin ve atlamaya başla.
Evet arkadaşlar, atlıyorum. Sürüyorum. Evet. Evet, şimdi suya atlayacağım. Hadi be, kırmızıya atladım. Zengin kırmızıya atladım ya. Zengin de kırmızıya atladı, bir şey olmaz.
Evet, fakir de 2 puan alarak beraberliği yakaladı.
Zengin atlayacak şimdi.
Evet, zengin yerine geç, bisikletin üstüne bin ve atlamaya başla.
Zengin atlıyor, acaba nasıl şeyler yapacak? O geliyor geliyor geliyor, bakayım.
Of olamaz, zengin 5'e atla.
Evet, zengin 5 puan alarak fakirin önüne geçti ve 7 puan oldu.
Hep senin yüzünden.
Ama ben ne yaptım? Asıl hep senin yüzünden salak.
Ben hiç tezahürat yapmadınız, o yüzden gidiyorum. Adam gibi tezahürat yapamıyorsunuz. Allah'ım ya. Gideyim. Bakayım zengin. Çıkayım. Yukarıda birisini gördüm. La beyazlı hangi takım tutuyorsun?
Ben hiç kimseyi tutmuyorum.
O bu kimseyi tutmuyor, gariban gibi kalmış. Ama kimse benim kadar gariban değil. Zengin de burada birilerini konuşma yapıyor galiba. Şimdi ben süreceğim bisikleti, bana tezahürat edin, tamam mı adamlarım? Hadi görüşürüz.
Sıra fakirde. Acaba fakir nasıl bir atlayış yapacak? Evet, fakir geliyor. Bakalım ne olacak? Geldi. Aa, göremedim. Çok şu omzunu. Nereye atladın fakir?
Evet sayın seyirciler, fakir mükemmel bir atlayış yaptı. Bakalım kaç puan kazanmış. Evet, fakir de 5 puan alarak beraberliği sağladı.
Lan. Evet, fakir 5 puan almış, lanet olsun, çok sinirlendim. Aa, neden tezahürat yapmadınız? Aa, çok sinirlendim şimdi.
Ha, sana ne tezahürat yapıp yapmamış salak.
Aa, nasıl bana salak dersin, ben bu köyün zenginiyim, senin işini bitiririm. Neyse, sıra bizde. Gidelim biz de şöyle. Şu kapıyı da kapatalım. Ne yapıyorsun fakir? Evet, geldik. Fakir hangi bisikletle 5 puan yapmıştı? Sarı bisikletle mi yapmıştı? Soralım ona. Hangi bisikletle 5 puan yaptın?
Sana ne be?
Fakir zengine vurma, yok seni de yarışmadan atarım.
Çok teşekkür ederim fakire kızdığın için. Eve geldim, sana bir sürü elmas vereceğim. Neyse, atlamamızı yapalım. Bisiklete binelim. Fakir çekil şuradan. Git beni izle oradan. Hadi yürü git fakir. Durmuş burada başında.
Hadi zengin bisikletine bin ve atlayışını yap, fakire boş ver şimdi.
Tamam hakemciğim, başlıyorum. Hakemciğim de nedir? Gidelim şöyle rampadan atlayalım. Bu sefer çok güzel bir atlayış yapacağım. Fakiri kıskandıracağım. Aa, bu nedir? Bisikletim kırıldı. Böyle bir şey olamaz. Hakeme şikayet edeceğim. Böyle bir şey nasıl olabilir? Çok sinirlendim.
Ha, bisikleti kırıldı, ağla.
Hemen gidip hakeme şikayet edeceğim. Hakemi bir daha.
Bir daha atlayamazsın, bu hileye girer. Çabuk yerine geç. Şimdi fakir atlayacak. Evet, zengin 2 puan daha alarak 9 puan oldu ve fakirin önüne geçti.
Evet, fukara fakir şu an atlayacak ve çok sinirlendim. Az önce bisikletim kırıldı. Oo, hala da sinirliyim. İnşallah fakir düşer de dizini falan sakatlar. Hadi fakir atlasana, bir saattir bekliyor. Fukara fakir, inşallah bu oyunu ben kazanırım. Çık şuradan. Siz kimi tutuyorsunuz? Fakir. Siz kimi tutuyorsunuz? Zengin. Sen kimi tutuyorsun be beyaz?
Ben hiç kimseyi tutmuyorum. Ne zengin ne fakir. Hiç kimseyi tutmuyorum ben.
Ne biçim bir insansın sen? İnsan birini tutar. Evet, fukara fakir atlamaya başlamış. İnşallah iki atlar. Evet, iki atladı, çok mutlu.
Evet, fukara fakir düşük puan aldı. Şu an berabereyiz. Ben kazanacağım.
Fakir 2 puan daha alarak beraberliği sağladı. Zengin bisikletine bin ve yerine geç, bu kafamdaki işaret de gitmedi.
Evet, zengin atlıyor. Bakalım nereye atlayacak, çekilin. Beyaz atladı gibi gördüm.
Hayır, burası kırmızı yer.
Ben beyaz diye gördüm ama neyse, kırmızıya atlamış. 2 puan kazandı yine. Gidelim.
Evet, zengin 2 puan kazanarak 11 puana yükseldi.
Şimdi sıra bende zengin. Acaba hangi rengi seçsem? Yeşile atladım ben yine. Gidelim. Atlıyorum. Gidiyorum. Ve yine kırmızıya atladık. Bu adamlar da deli gibi.
Fakir de 2 puan alarak zenginin yanına beraberliğe yükseldi.
Ya 2 puan aldım ama kim kazanacağı bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Umarım ben kazanırım. Zengin çok yenesim var. Bakın ne güzel havalı hareketler yapıyorum. Zengin çık oradan lütfen. Park edeyim şuraya.
Evet sayın seyirciler, çok heyecanlı. Şimdi zengin parkura son atışını yapmak için gelecek. Atlayışını pardon. Kafamdaki hala işaretler duruyor.
Evet, zengin atlayacak. Hadi bakayım zengin. İnşallah beyaz atlar ya da hiçbir şey atlamasın. Puan alamasın. Bakayım. Aa, suya atladı. Olamaz ya.
Evet sayın seyirciler, zengin mükemmel bir atlayış yaparak tamı tamına 16 puana yükseldi.
Zengine çok sinirlendim. Taraftarlarım beni tutuyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum bu arada, size de söyleyeyim. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olun. Çok uğraşıyoruz. Ben bu zengini yenmem gerek. Yeniden çıkıyorum. Ha arkadaşlar bak yine beyazlı. Beyaz yine mi kimseyi tutmuyorsun sen? Allah'ım yarabbim ya. Zengin. Zengin de içeri daldı. Gidelim. Acaba neler olacak? Şimdi ben yarışacağım. Umarım ben de 5 puan alırım. Zengini yenmek istiyorum.
Evet fakir. Fakir gelecek. Bakalım fakir inşallah çok puanlamaz. Atladı. Ha, 2 atladı. Evet, çok iyi. Sanırım ben kazanacağım.
Evet sayın seyirciler, son puanlar belli oldu. Şimdi tahtaya puanlar gelecek. Evet, şimdi yarış başlayacak. Yerlerinize geçin. Evet, yarış bitti ve son puanlar bu şekilde oldu. Şimdi yarışmacılarımız sandıklarını açıp en sonunda savaşacaklar. Başlayabilirsiniz.
Evet, şimdi sandıklarımızı açacağız. Ben 15 ile 20 arasında olanı açacağım. Fakirse 10 ile 15 arasında alanı açacak. İlk sandıktan başlayalım. Sandığın içinde neler varmış? Fakir sandığını açtı bile. Bir uslu durmaz mısın sen? Ne çıktı fakir? Neyse, ilk önce ben de kendi sandığımı açayım o zaman. Bakalım. O elmas set çıktı bana. Zengin olduğum için tabii ki elmas setim olacak. Bir de biraz demir külçesi çıktı. Çok güzel. Şunları giyelim. Şu an tam bir zengin olduk. Fakirde demir set çıkmış. Benim elmas, onun demir. Tam bir fakir. Şu sandıklara bakalım. Burada deri ceketler ve kömür var. Vurma bana fakir. Allah Allah. Bakalım burada ne varmış? Burada zincir set var ve taş kılıç. Bunu fakir almış zaten. Bunu kapatalım o yüzden. Bunu da ben aldım. Bakalım en son hazinede ne varmış? Oo, nether zırhlar ve 15 tane elmas. Gerçekten çok iyi. Bisiklet yarışması. Zengin vs fakir. Başlayın. Fakirin işini bitirelim. Gel buraya. Şimdi işim bitti fakir. Gel seni öldüreceğim. Al sana, al sana, al sana. İşte seni öldüreceğim ve elmas setim. Aa, güneş çok canımı yakıyor. Çok sıcak. Gel buraya. Elmas setim çok güçlü. Hiç canım gitmiyor baksanıza. Senin işini bitireceğim. Gel şuraya.
Gel buraya, ben seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim zengin. Hiç güzel köy yapamamışsın. Hiçbir şey de düzeltmiyorsun. Her şeyi sonraya bırakıyorsun. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Gel, seni öldüreceğim.
Asla benim işimi bitiremezsin. Benim elmas zırhım var.
Senin işini bitiririm ben.
O beni deli etme seni pis fakir.
Vurma, vurma bana. Ah, canım çok fena acıyor. Vurma bir daha bana. Canım çok azaldı, kaçacağım ben.
Öldü. Fakiri öldürdük. Gördünüz mü fakirin nasıl işini bitirdik? Ben herkesin işini bitiririm. Aa, çok sinirlendim. Bir daha işini bitirmek istiyorum fakirin. Tüm eşyalarını aldım, ona geri vermeyeceğim. Aa, pis fakir. Çok mutlu oldum şu an, ben kazandım. Gördünüz mü nasıl da kazandım? Şimdi bu rampadan atlayacağım. Hop, bakın hiçbir şey olmadı. Çünkü zırhım var. Neredesin fakir?
Altın parçacıklarımı ver çabuk. Hemen.
Altın parçacık mı istiyorsun? Dur sana vereyim. Al sana bir tane altın parçacık gariban fakir.
Bir tane olmaz. Hepsini ver çabuk bana. Hemen. Versene. Döverim ben seni.
Al artın parçacıkların çok da umurumda değildi. Zırhlarım bende kalsın. Zırhlarımı hayranlarıma giydireceğim. Değil mi hakem? Senin de zırhın beyaz. Şöyle gideyim hayranlarımı selamlayayım. Merhaba, nasıl kazandım ama beni seviyorsunuz değil mi? Aa, bana sarılmak istiyor. Ne kadar da seviyor beni. Gel sana bir sarılayım. Seni çok sevdim. Kollarını aç bana doğru. Gel sana bir sarılayım. Oh oh. Gel zırhlarımı da giydireyim sana. Hah, bu da benden sana hediye olsun. Aa, kafası çıktı. Kafasını geri takalım. Tamam.
Evet sayın seyirciler, kazananı açıklamaya geldik. Kazanan isim, şimdi açıklayacağım. Kazanan isim fakir. Şaka şaka, kazanan isim zengin tabii ki de.
Çok mutlu oldum, gördünüz mü ben kazanmışım. Tabii ki ben kazanacağım. Kim? Tamam tamam, sakin olun. Gördünüz mü hayranlarım nasıl da beni seviyorlar. Neyse arkadaşlar, bugün de kazandık. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.